Arkadaşlar rezil ustalarda bugün zirve var, zirve. Adamlar çığır açmışlar. Yani gerçekten söylenecek kelime yok. Kelimeler bitti. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü rezil ustalarda bir Scirocco'muz var. Gördüğünüz gibi çıkış düzgün bile durmuyor. Buradaki boru kıvrımlarını görüyorsunuz. Arabanın orta kısmına bir cut out takılmış. Yani cut out demeye bin şahit lazım. Arkadaşlar Scirocco için ikinci story. Gördüğünüz gibi orta tarafa bir tane boru koyup orta sürücüyü iptal etmişler. Buraya koydukları cutout'ta adamlar çıkışı aşağı bile vermemiş. Arabanın direkt iç kısmına gördüğünüz gibi vermiş. Arkadaşlar merhaba. Bugün kasap ustalarda B M W dört serimiz var. Bir iş nasıl yapılmaz başlığını yine önünde giden tarzda. Gördüğünüz gibi aktif olarak vermemiş. Burada uydur kaydır bir iş yapmış. Çıkışlar hiç düzgün bile bakmıyor. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü rezil ustalarda patlama var. Bir tane W iki yüz dördümüz var. Gördüğünüz gibi. Yani anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar kaynağı bile doğru düzgün yapamamışlar. Söylenecek bir söz.
Arkadaşlar merhabalar. Rezil Ustalar'da bugün zirveyi yaşayan bir ustamız var. Gördüğünüz gibi çıkış yapmak istemiş ama arabanın tamponunu, difüzörünü bildiğiniz eritmiş.
Arkadaşlar merhaba. Rezil ustalarda bugün rezalet ötesi bir işimiz daha var. Klasik bir arabaya egzoz nasıl yapılmaz başlığı. Gerçekten kendilerini aşmış arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün kasap ustalarda bir Leon'umuz var. Yine rezalet ötesi bir iş yapmışlar. Yani söylenecek laf bulamıyoruz. Kelimeler bitti gerçekten.